Herkese merhaba. Bugün yeni bir oyun ile karşınızdayım. FIFA 13 oynuyorum gördüğünüz gibi. Galatasaray'ı aldım. Başka Türk takımı yok. Biliyorsunuzdur belki. Onun için Türk Ligi de yok zaten. Ve İspanya Ligi'nde başlattım. Sevdiğim bir lig zaten İspanya Ligi. Premier Ligi seçecektim fakat Barcelona, Real Madrid var. Burada başlatmam daha iyi olacaktır diye burada başlattım. İlk olarak transfer sezonu açık olduğu ilk açık oluyor zaten. Transferleri alayım, satayım. Buradan sıralayayım şu şeyleri fiyata göre. En başa çıkayım. Sneijder, Drogba zaten en fiyatı yüksek olan oyuncular. Yaşlı oyuncuları satayım. Ne gibi mesela Elmander'i satalım. Transfer listesine ekle. Gördüğünüz gibi zaten Türkçe yama kullanıyorum. Böyle daha iyi oluyor. Başka Diğer 30 yaşındaymış. Koyalım. Güzel bir oyuncu fakat yaşlı. Kazım kirada. Biliyorsunuz zaten gerçek olduğu gibi ama şu an tam emin değilim ne durumda. Umut'u satayım. Gerek yok zaten. Engin'i satalım. Olfalici tabii ki 34 yaşında. Çok iyi bir oyuncu o herhalde fakat satmak zorundayım. Yaşlı. Zaten emekli olursa para kazanamayacağız. Yani Gökhan Zan'ı satalım. Eray'ı da transfer listesine, transfer değil de kiralık listesine koymuşum zaten. Bu şekilde iyi. Bir kadromuza bakalım. Evet, dizilişimiz güzel bana göre. Elmander'i çıkartalım buradan. Drogba varken onu koymama gerek yok. İşte forma numarası 99 bunun. Bunu değiştiririz. Yani buradan Selçuk'un yerine Schneider olmadı, yanlış yaptık. Aydın'ı koyduk. Buraya Schneider, Selçuk, Melo ile yer değiştireyim. Melo'yu da bu tarafa koyayım. Bu şekilde güzel oldu. Şu Hakan Balta'nın yerine bir oyuncu alacağım. Bunu çıkaracağım. Güzel değil bu oyuncu. Olfalıcı'yı çıkaralım. Dani'yi buraya koyalım.
Amrabat'ı yedeklere koyalım. Engin gitsin Engin. Sabri dursun. Gökhan Zan'ın yerine. Yekta dursun. Evet. O dediğim oyuncu Inter'de yedeklerinde Mbaye diye bir oyuncu. Şuradan yazalım, soyadını araştıralım. Mbaye. Evet, bu oyuncu ve gerçekten özellikleri çok güzel. Bunu almak için temasta bulunalım. 4300 ile 5100 arasında bir teklif sunmalıyız diyor. Biz bunu 4100 lira bir teklif verelim. Zaten 17 yaşında çok güzel gelişiyor. Oynattıkça gelişiyor. Ve oynatmaya da her maç oynatacağım zaten. İlerletelim. Lig amacı ligi işte ismimi de Fatih Terim koymuştum. Ya, sevgili <laughs> Mr. Terim diyor. İşte burada amacını söylüyor. Çeyrek finale ulaşın diyor kupada. Yani transfer piyasasının açıldığını söylüyor. Eray İşcan'ı kiralığa koymuştuk. İlerletelim. O transfer kabul edilmiş en bayağı. Kulübüyle anlaştığımız için oyuncuyuz da zaten anlaşırız. Şöyle bir şey versem. Zaten taleplerini de gördüğümden üzere gelir zaten. Sneijder Manchester City takımının ilgisini çekiyor. Maalesef. İstediği kadar çeksin, gitmeyecek. Vieira ile ilgili. West Ham'dan bir teklif gelmiş. Çok 6'da anlaşırız hocam. 3400 nedir ya? İlerletelim. Transfer teklifi karar vermişler. Kabul etmişler. Sneijder ile ilgili bir transfer teklifi aldık. Manchester City. Biz ona reddedeceğim. İstediğiniz kadar verin. Vermeyeceğim oyuncuyu. İlerletelim. Evet, oyuncu gelmiş. Teklif kabul et diyelim. Onaylayalım. Yeni imza başarısı. Bavulunu toplamış, yola koyulmuş. Vay. Adam dünden herhalde. Neyse. Biz bir oyuncu daha alacağım ben. Genç. Belki tanırsınız. Ajax'tan. Nasıl yazılıyordu ya? Victor Fischer. Bu şekilde miydi ya? Deneyelim bir.
Evet, bu oyuncu gerçekten 18 yaşında ve çok güzel potansiyeli bir olan oyuncu. Bayağı yükseliyor. İşime yarayacak. Galatasaray takımına yaklaştı zaten. Gelir gibime geliyor. İlerletelim. İlk maç Chelsea olarak görüyorum ben ama transfer teklifleri aldık. Bakalım. Eray. Kabul edelim. Genç bir oyuncu. Yükselsin orada. Ebu'ya. Bunu vermek istemiyorum ya. Dursun bir sezon. Wigan'dan teklif geldi. Catania'dan Melo'ya bir teklif var. Güzel para veriyorlar ama Melo'yu vermem. Melo verilmez. Oyuncu kiralık verildi. 750 dolar. Beleş versek daha iyiydi ya. Neyse. Diğer kulüpler ilgi gösteriyor mu? Victor Fischer'e Napoli'de mi ilgi gösteriyormuş? Neyse. Bir yere satıldı. Oldukça büyük etki. Almazsaydınız o zaman. Ne diyeyim? Evet. Fischer geldi. Buna 4000 versek 4 yıl önemli birinci takım oyuncusu diyelim. Gelecek bakayım. Muhtemelen gelir. Dostluk maçı da 24 Temmuz'da yaklaştı. Chelsea ile yapıyoruz. İlk maçtan yenilebilirim. Yani Chelsea ile yapıyoruz sonuçta. Mascherano Manchester United takımına hareket için hazır. İlerletelim. Transfer Muslera. O Muslera'yı vermem. Evet.
İşlere hayatta vermek. Neler yetenek yapar. Ve maça Kerim dostluk maçında iz bırakmak istiyor. Engin'den mesaj var. Hey patron. Beni kadroya döndürebileceğini umuyor ve oynamak için bana bir şans vermeni istiyorum. Bakacağız. Bakacağız. Öyle gidelim. Takıma bakayım bir. Ha, Emre'yi Hakan Balta'nın yerine koyayım. Akişler nerede? Daha gelmedi mi? Neyse, daha gelmemiş sanırım. Maçı oynayayım. Tabii ben maç oynarken konuşmayacağım. Ama konuşmayayım. Maça başlayalım. Yani ilk maçımız.
Martin Tyler here with you as usual, and delighted to have the company of Alan Smith.
Thank you, Martin. It's a pleasure to be here.
Chelsea have started the first half. Our match today is Galatasaray against Chelsea. Galatasaray, he's in at goal. What a chance! Brilliant break, just lacked the finish at the end of it.
Yeah, and I think he should have worked the keeper more than he did once got himself.
Well executed. Good interception there to stop the danger. Now Drogba. Now the defender's been called into question really by this attacking build. And the shot at the end of it. And the block has been made. Manager thinking for the away side, time for a change. The players haven't put the ball out. They're playing on, but the referee said no. He's worried about the player and he's stopped the game. It's up to the referee now. We're going to restart it and he's going to drop the ball here. Chelsea have got possession back. Chelsea used to be a bit of a music hall joke. They would build you up to let you down. They did win the title when I was a boy, and here it is. Oh, that's a great, brave save.
Well, you've got to get those so right. Fraction of a second out, and it's a penalty.
That's Azpilicueta.
Yeah, we were interrupted just talking about Chelsea when they were a bit of a joke, really, that they would win some games but never win enough to really compete. That's not the case now. The joke's on the other teams often, isn't it?
Well, I mean, over the last, what, 10 years or so, they've been strong, powerful. They've been a team of winners and not the kind of side that you look forward to facing, simple as that.
And the attacking player, oh, he's going to shoot now. Well, here he is, the new boss, and a chance to get his teeth into the job. A friendly, it's a good way to start.
Yeah, I mean, he's had his pre-season. He's got to know the squad and shape them into the kind of formation he wants. Let's see if it can have a positive effect here.
By Chelsea standards, this is quite a slow start. It will be their throw. Victor Moses. Here's Drogba. He is never giving a defender a moment's peace today, Alan.
No, he's a defender's nightmare because he closes down so quickly.
And they're working well as a unit, maybe getting it. They can have a crack here. Fernando Torres! Oh, he saved it. Back on the ball now, Chelsea. Keeps it going well. Fernando Torres! Here he is with wonderful effort. And that will be a corner for Chelsea. Felipe Melo. Now it's Sneijder on the... Oh, no, they say, but it is offside according to the officials, whatever the replays show. And that's called offside in a very, very tight situation. Well, there might be a break now for them. But he's found his teammate. Oh, they were breaking away well. Well, that is half-time, and the score is 0-0 here. Not easy, Alan, at half-time, where neither side has been able to dominate the game, to see where this match is going to take us.
I mean, it's been a very subdued atmosphere. The crowd haven't been able to get excited. But to be fair to them, the players have done nothing to get them off the seats.
Advantage played for Chelsea. Well, in the referee's mind, there was an advantage, but not enough of one, so it's going to be the free kick. Great shot, and it's a header. Super diving save. Keeper's kept it at 0-0. Oh, can he get it away here? Great opportunity. And it ends with this shot. Still danger. Oh, available for you now. Cole. Fernando Torres. Galatasaray went and got possession back then. Well executed. Well, the other players have just lost it there. And it leads to this shot. Goalkeeper not needed because they've stopped the shot. It's Fernando Torres. And he read their minds brilliantly.
Right, and that's been the case here. Two world-class goalkeepers here in top form. Who's going to be able to beat them?
Mikel. They're passing it well here. Brilliant opening. Fernando Torres! Well, the fans were off their seats ready to cheer, but it's just missed out.
Yeah, unlucky. Top marks for the way he got into that position, just couldn't finish.
Well, we're going to have a change now, and the manager trying something different in the hopes of getting his team in front. This is the chance. And he takes the shot. Fantastic save. And the decision is a corner here.
Burak Yılmaz ceza alanında, Burak vurdu ve gol!
And it's a headed effort at goal. And it's in! The header!
Burak Yılmaz!
Great goal! Well, they were caught out here by this quick counter-attack against the run of play.
Yeah, I think they had to stick together there and come under a lot of pressure, but with the pace in the team, that was always likely. Well, the manager down there on the touchline will be so pleased because what he's worked on the training ground there, that was a well...
So dangerous. Here's Fernando Torres. Well, it looked a chance. But it's ended rather tamely as a goal kick. Referee. Oh, in goes the cross. And he goes for goal with his head. Didier Drogba did everything right, Alan, except put the ball in the net.
Yeah, I mean, I think the keeper was...
Dangerous here, Fernando Torres. What a chance here. Great strike. Still in play here. And he goes for goal. And it's a penalty.
The card's out, it's red, the keeper's off.
Kırmızı kart gördü kaleci. İnanılmaz bir pozisyon ya. Nasıl görür anlamadım. Neyse. Orta sahadan Hamit'i çıkarıp Ufuk alayım. Bunun yerine Muslera'ya koyayım. Kaleye de Ufuk Ceylan. Penaltı. Çok kötü. Neyse.
Substitution now. And might use up a bit of time here as well for the team that want to hang on to this lead. He looked confident placing the ball, but he's placed it way off target.
Yeah, and maybe a little bit.
Building up nicely now. That was an opportunity. It's Drogba. And the attacking player still going for Felipe Melo. Nice. Takes the shot off. Oh, the bar's still shaking. Going for the ball. Just 1 minute of added time to come. Defenders need to be on their toes now. What a chance! Well, that goalkeeper is doing his job to try and get them back into this match.
Yeah, and he's kept his side in it here. Might just be vital.
Chelsea about to make at least one change. And the referee brings it to a halt. Good result to go with a good afternoon's work, really, because it wasn't for league points or cup progress, but it was to get them right for those challenges ahead.